Ya bak yemin ediyorum var ya bak en son telefonu kıracağım var ya bak. Ya oğlum kendi boş bir yerde kaydı kapatmış. Arkadaşlar ben de mal gibi kendi kendime boş boş konuşuyorum ya.
Ne yapayım?
<laughs> Neyse arkadaşlar siz like atın, abone olmayı unutmayın. Güzel bok gibi telefon. Göster herkese gerçek günü. Onlar onlar Lan şarj alıyor mu lan bu? Heh, tamam alıyormuş. Şimdi arkadaşlar buraya ne yapacağız? Yolumuzu büyüteceğiz arkadaşlar.
Aynen aynen. Aynen.
Kötü mü aldı ya neyse. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada yolu büyütüyoruz. Şimdi arkadaşlar yolu şöyle tam bakın böyle şöyle <laughs> şöyle kocaman bir şey yaptık arkadaşlar. Şimdi ben siyah görmediğim için şuraya bir beyaz blok koymam lazım. Çünkü arkadaşlar siyah görmüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam arkadaşlar. 8 <laughs> 8 tane blok var arkadaşlar. 8 tane koyuyoruz buraya. Ay. Ya arkadaşlar şimdi şöyle devam ettiriyoruz yolumuzu görmüş olduğunuz gibi. Neyse ben ne yapıyorum ya? Neyse. Kanalıma like atıp abone olmayı şimdi biz arkadaşlar neyse. Ya aga ben bu simetri olmadı ki ya. Simetri olmadı aga bana ne? Simetri olmadı. Ben bir tanesini siliyorum o zaman. Tamam arkadaşlar simetri olmadı. 3 tane 3 tane burada, bir tane de yol çizgisi burada. Biraz saçma oldu ama neyse. Ya bu niye böyle oluyor ya? Heh. Kamera kendi kendine titriyor kardeşim, bir bok anlamıyorum ya. Buradan böyle büyük büyük bir tane otoban açıyoruz. Arkadaşlar bence bir tık yolu kısaltalım. Çok uzun oldu arkadaşlar ya. Harbi diyorum çok uzun oldu. Bence bir tık arkadaşlar aynen bence de uzatalım. Ya lan ben ne diyorum ya, kafayı yedim Allah Allah. Arkadaşım buradan bir viraj yapacağım.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5. Bunları şöyle bir dizdim geldim. Vazgeçtim arkadaşlar. Bu direkt mirek yapmayacağım. Buralara yeni bina dikeceğim arkadaşlar. Lan, arkadaşlar buralara böyle yeni bina dikeceğim mesela. Zaten buralar böyle kapanacak arkadaşlar. O yüzden şey yapmamaya karar verdim. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar day day day. Neyse arkadaşlar şimdi artık arkadaşlar şaka yaptım arkadaşlar. Aslında plaj yapmıyordum. Aslında biraz yolu uzatmak istemiştim arkadaşlar. Arkadaşlar ilerideki bölümlerde arkadaşlar bunları uzatacağım. Neyse arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri unutmayın arkadaşlar. Sağdan soldan çıkan videoları bye bye.